Ta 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 ta.
Anytime it's zombie time, I better plant plants so the dead can't keep my mind back and forth in zombie time. It feels super groovy to be uprooted in
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir giriş yapayım dedim. Evet, facecam'im var. Doğru. Şimdi kameradan kendime bakmaya çalışıyorum ama kendime bakınca sağ tarafa bakmış oluyorum. Bu nedenle ben <laughs> oyuna bakacağım. Lütfen kusura bakmayın. Hmm. Şöyle ne, ne oynayayım? Bir Jurassic Marsh'ı tekrar bitireyim. Ha dur, ben bunu hiç oynamadım. Bir bunu oynayayım. Howdy neighbor, welcome to Labyrinth of Rapids. Yani on sesinde yapmaya çalışacağım. I hope you are ready for a Revolution Rumble. Tamam, ne dediğini anlamadım. Ne yap ne seçebiliriz? Uçan bir şey gelmiyor. Blower'a gerek yok. Pea Shooter'a gerek yok. Spring Win alayım. iki bini başka kartta seçebilirdim ama e, şey onu kullanmayacağım çünkü yani iki bin yetecek kadar param yok. Şu tarafa koyayım. Elim de kameraya geldi. Ne güzel şarkı dinliyordum. Dinozor sesleri koydu. İyi, ikisi aynı sıradan geldi. Hadi ikinize yetmiş beşlik verin. Bir tane sözüm dinledi. Aa, gelmiş. Nedense dudağımı öyle yapıyorum. Hadi bir tane daha güneş gelsin. Üste koyacağım çünkü. Çok sağ olun. Durun, para kaç. Facecam'de.
Elim kameraya çıkıyor. O iki elimi de kullanacağım. Şuraya da koyduk mu? Tamam. Güvenlik hazır. Kuyruğuna çıkmasını bekliyor ama o geri ittiriyor kuyruğuna çıkıp. Çıktı. Sorun yok, geri ittirecek zaten o. Videoya değişik bir müzikle girdim. Daha fazla Plants versus. Zombies videosuna bu müzikle girmemi istiyorsanız e, aşağıdan like atıp abone olmayı e, unutmayın. Bir de yorum yapmayı. Final Wave'de öyle çok sakin olmayacak ama ya. Ha gitti. Dur parayı kaçırayım. Ay kaçırayım. Para gelsin kaçırıyorum. <laughs> Büyük ihtimal herkes oyunu bırakıp benim facecam'ime odaklandı ama. Şu dinozora aşkına. Okey iyi. Heh. Hadi götür onu. Aldı götürdü. Oo. Uzakta. Uzaktan geldiler, fırladılar. Uf, ne kadar güneş büyükmüş. Bunların ödülleri ne oluyor ya? Bitirince. Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Facecam ilk videom. Biraz heyecan, <laughs> sesim heyecanlı geliyorsa kusura bakmayın. Aa, giderek kart sayısı artıyor, iyi. Şimdi şu ortadakini hiç almayacağım. Dımdıs dımdıs soğanı onun ismi. Şaka yapıyorum. <laughs> İsmi öyle değil, ben uydurdum. Pea shooter'ım var. Gerek yok. O zaman ben şöyle onları dondurmak için bir alayım. Of, taşlı gelmiş.
Taşlı biraz sorun olur. Aa bakayım, bunlar kalıyormuş özel güçler. Başka bölümlerde kalmıyor. Oyun kıyak yapmış bana. <laughs> Başta küçüklerle başlıyor. İyi taktik. Dur ya, ben niye hep ondan koyuyorum ki? Yani en savunmalısı o şu anlık ama. Evet. Aması buydu, donduruyor. <laughs> Allah, hızlandırma yaptı ama. Evet, hızlandırmasını yavaşlattım. Hayır, insanlara yatarken saldırmak adil değilmiş. Arkadaşlar e, şey Kevin Paluyan kanalına abone olmayı unutmayın. Onu daha önce videolarımda görmüşsünüzdür. Yani bir videomda desem daha doğru olur. Onunla çok video yapamadık. Korona tek bana yaradı. <laughs> Başkasına da yaramıştır herhalde, bilmiyorum ama. Şu anlık bir tek bana yaradı <laughs> bence. Ne güzel YouTuber oldum. Arkadaşlar şu güzel e, skin'in skin on lira, pardon lira demişim, on oyun parası olduğuna inanabiliyor musunuz? Zaten bir tane alınca yirmi geliyor. Burada zombilerden düşenden. Şunun iyi şekline bakın. Bunu geri itemiyor çünkü bayağı büyük bir şey o. Aa, şimdi fark ettim. Arkaya şeyi koymamışlar.
Şimdi Spike Rock çok güçlü. Bu da bir tek donduruyor. Aha boss. E ben geçemem ki boss varken. Üzgünüm. Hadi boss'la da deneyelim. Ben buna arkalayıcı diyorum. Bence çok uygun bir isim. Önüne geleni arkalıyor. Yani arkasına gel geleni. Ama sen gelmezsin. Ya da gel, hoş geldin. Hehe. Ben facecam'i şu tarafa alayım. O aşık olursa ne işe yarıyor ya? Şu dinozor. Çok iyi. Oradan da dinozor geldi. Hoş geldi. Uf. Aldı onu geri fırlattı. İnsanın üçüne iyi. Arkadaşlar bu arada bu son maçımız. Bunu da belirteyim. Boss'u unuttum ben. Ben boss'un geleceğini unuttum. Rahat rahat oynuyorum. Sen niye geliyorsun? Siz niye geliyorsunuz? İyi sen gel sen gel. Yanlış yere koydum.
Artos Portus Alecus dünyayı ele geçirme planlarında başarısız oldu. Ne iyi şeyler uyduruyorum ya. Allah! Ne oldu az önce ya? Ha, vay gidi vay. Vay gidi şaka şey. Tamam, selam boss. Hoş geldin, hoş bulmadım. Tamam, olabilecek en, en iyi şeyi yaptım şu an bence. Boss yaklaşamaz şu andan itibaren. <laughs> Boss olduğu yerde yürüyor, çok iyi. Ya kullan gitsin. Dondu kaldı. Öl. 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 Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.